Atalarımızdan miras mavi vatanın yükünü sırtlayacak bir mert lazım. Güçlü, fedakar ve cesaretli. Ana yüklenicisi olduğumuz Lojistik Destek Gemisi projesinin ikinci gemisi T C G Üsteğmen Arif Ekmekçi, projenin ilk gemisi T C G Yüzbaşı Güngör Durmuş'a kardeş olmak ve mirasına sahip çıkmak için mavi sularla buluştu. yüz altı nokta elli bir metre boy, on altı nokta seksen metre genişliği, seksen iki kişilik mürettebat kapasitesi, on iki deniz mili sürati, dokuz bin beş yüz deniz mili seyir siyası, on beş tonluk genel maksat helikopteri iniş ve ikmal platformu, on sekiz ton kaldırma kapasiteli vinci, tonlarca kuru ve sıvı yük lojistik taşıma kapasitesiyle denizlerimizin seyit onbaşısı, donanmamızın ikmal ve lojistik kabiliyetlerine güç verecek. Mavi Vatan'ın her sathını milli mühendislik kabiliyetlerimizle donatmaya devam edeceğiz.